İsterseniz avukatınızı bekleyebiliriz.
Yok, avukatlık bir şey yok. Ben sadece her zamanki iğnesinden yaptım.
Siz iğneyi yaptıktan sonra mı öldü?
Evet, ama başka biri yapmış.
Kim yapmış?
Bilmiyorum.
Yapanı gördünüz mü?
Hayır.
Görmediyseniz nereden biliyorsunuz? Tahmin mi ediyorsunuz?
Bakın ben niye böyle bir şey yapayım? Oğuz benim hastamdı. Onun için elimden gelen her şeyi yaptım ben.
Oğuz'un babasının sizin babanız hakkında soruşturma yürüttüğünü biliyor musunuz?
Ne?
Adamı hallettim. Ama odaya vardığımda çok geçti artık. Öldü Oğuz.
Zafer olduğundan emin misin?
Eminim baba. Bilerek savcının oğlunu seçti. Şimdi savcı sizin soruşturmadan dolayı ona gözdağı vermek için bunu yaptığınızı düşünecek.
Allah'ın belası herif ya.
Ben bir şu müdürle bir konuşayım baba. Müdürüm, Zafer yaptırdı.
Sen nereden biliyorsun?
Ya biliyorum işte müdürüm. Oradaydım olay sırasında biliyorum.
Niye oradaydın lan? Ne var bu kızla senin aranda?
Yani yakınız işte biraz, tamam.
Ya vallahi zaten Mümtaz bir, sen iki. Ne halt yediğiniz belli değil.
Heh.
Mümtaz, neredesin sen dünden beri yoksun?
Haber alır almaz geldim.
Amirim. Hadi ne biliyorsan anlat da burada ihale Ayşegül'e kalıyor. Hemen anlat her şeyi.
Neyi oğlum?
Nasıl neyi ya? Çocuğu Zafer'in öldürttüğünü neyi olacak?
Ne Zafer'i oğlum?
Müdürüm, kliniğin kameralarını araştırdık. Kameralar o sırada kayıtlı değilmiş. Bir de Kemal Savcı bir baksın dedi.
Tamam, geliyorum.
Ya ne demek lan ne Zafer'i? Ne demek ne Zafer'i? Gel lan gel. Şu kızın haline bak. Şu kızın halini görüyor musun? Kendi kardeşi ölmüş kadar oldu kız. Bir de üstüne cinayetle suçlanıyor. Ne demek ne Zafer'i?
Oğlum sen delirdin mi lan? Nasıl derim lan müdüre dün gece Zafer'le birlikteydim diye? Ha, delirdin mi? Nasıl açıklarım? Öldürür beni. Ben yapacağımı yaptım. Ben aradım seni. Söyledim. Hayatımı tehlikeye attım. Daha fazla da bir şey yapamam.
Alın bu herifi. Bu herifi alın. Bu yaptırdı. Oğlumu bu öldürttü.
Yapmayın sayın savcım. Sakin olun. Yapmayın.
Ya ben niye öyle bir şey yapayım? Ya yapacak olsam kızıma mı yaptırırım?
Odama geldi beni tehdit etti. Sen yaptırdın biliyorum. Bunun hesabını vereceksin. Hem de çok kötü vereceksin.
Savcım, sayın savcım bir sakin olun. Tamam anlıyoruz canınız yanıyor ama babam bu işle bir alakası yok.
Baba ne oluyor?
Seni de adamlarını da bitireceğim. Hepinizi bitireceğim.
Hadi sayın savcım gidelim biz artık.
Ayşegül nerede?
Sorguda.
Bir çaresine bakacağız.
Çaresine bakacağız tabii. Tabii ki çaresine bakacağız. Şu kızın haline bak be. Bir de kendi yaptı zannetti biliyor musun? Kendi yaptı zannetti. Mümtaz. Nerede bu Zafer? Nerede? Bu sefer yemin ediyorum bu herif beni katil edecek.
Oğlum sen delirdin mi lan? Ne yapabilirsin ki Zafer'e?
Göreceksin ne yapacağımı. Göreceksin.
Sema.
Ben avukatıyım. Bir şey söyledin mi?
Ben yapmadım.
Tabii ki sen yapmadın canım. Nedir durum?
Ön otopsi sonuçlarına göre daha net olabiliriz. Bakın, durum çok ciddi. Kemal Bey, Bahri Umman aleyhine bir soruşturma yürütüyordu.
Bakın, bunun bir komplo olduğu çok açık. Müvekkilim suçsuz. Elinizde aksini ispat edecek bir kanıt var mıydı?
Şimdilik yok. Ama normal ölüm de olabilir. Ona yapılan ilacı adli tıpa gönderdik. Geldikten sonra cinayet mi normal ölüm mü? Ondan sonra anlarız.
Sayın savcım, kusura bakmayın girdim böyle. Bakın biri daha vardı.
Peki biz gidebilir miyiz şimdi?
Evet ama şehri terk etmeyin.
Elbette.
Biri daha vardı diyorum. Oradayım diyorum. Zafer'in işi diyorum. Niye anlamıyorsunuz?
Savcı sana inanacak mı sanıyorsun? Ayşegül'ün sevgilisisin, Bahri Umman'ın yakınısın. Bunları öğrenmeyecek mi?
Kameralar vardı, kayıt.
Bozmuşlar hepsini.
Tamam, önce buradan bir çıkalım. Ön otopsi raporu da gelsin. Sonra bakarız ne yapacağımıza. Tamam? Hadi. Hadi.
Sinancığım dikkat et canım.
Tamam anne.
Sinan? Nereye kayboldun yine? Sinan!
Serbest mi?
Şimdilik evet. Otopsi raporunu bekliyoruz.
Beni de o korkutuyor işte.
Merak etme kızım, halledeceğiz. Ne yapmak istiyorsun?
Eve gitmek istiyorum. Çok yorgunum.
Sen geliyor musun?
Yok, benim bir işim var.
Ya gel işte biraz konuşuruz.
Sonra.
8 yaşında sarışın bir çocuk gördünüz mü? Yok, görmedim. Ay Allah'ım delireceğim ya. Sinan! Canım! Neredesin? Nereye kayboldun öyle?
Ya çok sevimli bir köpek vardı. Onun peşinden gitmişim, dalmışım işte. Bir baktım, senden uzaktayım.
Aklımı çıkardın, aklımı.
Kaybolmuş gibiydi. Yalnız bırakmak istemedim.
Çok teşekkürler.
Buralar çocuklar için tehlikeli. Dikkatli olun.
Dikkatliyim zaten. Tekrar çok sağ olun.
Böyle sevimli bir çocuğun başına bir iş gelmesini istemem.
Anlayamadım beyefendi. O ne biçim bir laf öyle?
Eski kocanız diyorum. Benim için yapması gereken bir iyilik var. Ama pek gönüllü değil.
Ne diyorsunuz ya?
Kimsiniz siz?
Ona söyleyin, benim her yerde gözüm vardır. Bir de bu sevimli çocuğun üzerinde.
Çek ellerini oğlumdan. Gel canım, gidiyoruz.
Hazır mısın babacığım?
Hazırım kızım.
Mekana mı eve mi efendim?
İkisini de bir müddet kullanmıyoruz. Marina'ya gidelim.
Peki efendim.